Misafir Mete.
Güle güle Fatoş Hanım.
Hoşça kalın.
Yine bekliyorum.
<laughs> Ben de bekliyorum.
İnşallah gelirim.
Mutlaka bekliyorum.
İnşallah.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Hoşça kal Niloya.
Güle güle Fatoş teyze.
Güle güle Ayşecik. Niloya, bugün bana çok yardımcı oldun. Bu kurdeleyi hak ettin. <laughs>
Teşekkür ederim anneciğim. Niloya! Mete, annenler bize oturmaya geldiler. Sen niye gelmedin?
Ben her gün sizdeyim Niloya.
Olsun. Bir kere de misafir olarak gel.
Gelirim Niloya.
Yarın gel. Elif'i de çağır, beraber gelin. Mete bekle. Mete, yarın gelirken hediye olarak kurdele getir, olur mu?
Olur Niloya. Sildik süpürdük her yeri tertemiz. Mis gibi koktu evimiz. Çeşit çeşit yemekler yaptık. Çünkü geldi misafirlerimiz. Sohbet ettiler durmadan. Güldüler, eğlendiler. Öyle çok pasta yedim ki keşke her gün gelseler.
Nasılsın Mete, iyi misin?
İyiyim Niloya, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasılsın Elif, iyi misin?
İyiyim Niloya, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasılsın, iyi misin, daha daha nasılsın? Ben iyiyim, sen nasılsın, daha daha nasılsın? Nasılsın, iyi misin, daha daha nasılsın? Ben iyiyim, sen nasılsın, daha daha nasılsın?
Aa, çocuklar!
Anne!
Ne yapıyorsunuz?
Senle Fatoş teyzem gibi misafircilik oynuyoruz anne. Nasılsın, iyi misin diye soruyoruz.
Çok güzel. Size kekle süt getirdim.
Teşekkür ederim anneciğim.
Elif, neler yapıyorsun görüşmeyeli?
Ne yapayım? Bütün gün oyuncak bebeğimle oynuyorum.
Senin oyunların nasıl gidiyor Mete?
Ah, vallahi çok iyi gitmiyor. Kırmızı arabamı kaybettim yine.
Vah vah vah.
Arabanı bulamıyorsan sen de yastıkla oyna. Heh, tuttum. Yakala Niloya.
Ah, şimdi görürsün sen. Al sana. Bu da sana.
Al sana.
Al sana, al sana.
Çocuklar!
Anneciğim, misafirlerimiz oyunları çok seviyor da. Ben de biraz oyun ikram edeyim dedim.
Tabii. Misafirleri güzel ağırlamak çok önemli. Size meyve suyu ve pasta getirdim.
Pasta mı? Bayılırım pastaya.
<laughs>
Biz artık gidelim.
Biraz daha otursaydınız.
Yok, gidelim. Ellerinize sağlık. Pastalar çok güzeldi.
Oyunlar da çok güzeldi.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşça kalın.
<laughs>
Güle güle hoşça kalın. Güle güle hoşça kalın. Güle güle hoşça kalın.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Anneciğim, senle Fatoş teyzem gibi misafircilik oynuyoruz. Bitmeyen vedalaşmayı yapıyoruz şimdi.
<laughs>
Güle güle Mete. Güle güle Elif.
Yine bekleriz.
Hoşça kalın.
Ah. Mete. Hı? Ev hediyesini unuttum Mete.
Aa.
Teşekkürler Mete, hiç gerek yoktu.
Hoşça kal Niloya.
Anneciğim, sana bir hediyem var.
Öyle mi?
Bugün misafirlerimin yanında bana çok yardımcı oldun anneciğim. Teşekkür ederim.
<laughs> Canım kızım benim.
Ben de teşekkür ederim anneciğim.
Benim tatlı yavrularım.
Birlikte oynayalım. Mete, yakala beni.
Şimdi yakalayacağım.
Yakalayamadın ki.
Niloya başka oyun oynayalım.
Macera tepesini oynayalım.
Evet, en sevdiğim oyun. Hadi mağarada mahsur kalmış Tospik'i kurtaralım.
Merak etme Tospik, kurtaracağız seni.
Niloya, şu büyük tepeleri aşalım. Mağara tepelerin ardında. Of, ne kadar çok tepe var.
Az kaldı Mete, biraz daha dayan.
<laughs> Bisikletim çok hızlı. <laughs> Kayalıkların arasından geçiyorum. <laughs> Dünyanın en büyük kayalıklarını geçtim.
Ne güzel bir oyun.
İstersen sen de benimle oynayabilirsin.
Çok isterim.
Ama Tospik'i kurtarmadık Niloya.
Haklısın Mete. Daha Tospik'i kurtarmadık. Ben Mete ile Macera Tepesi'ne oynuyorum yine. Tospik'i kurtardıktan sonra seninle oynayabilirim.
Olur Niloya. Ne zaman istersen oynarız.
Deniz bugün çok dalgalı. Olsun. Sörf tahtasına dönüşen kaykayımla dalgaları aşacağım. Büyük bir dalga bana doğru geliyor.
Abi çok güzel açtın dalgaları.
Teşekkür ederim Niloya. İstersen sen de benimle oynayabilirsin.
İsterim tabii.
Niloya, Tospik bizi bekliyor.
Doğru. Daha Tospik'i kurtarmadık. Abi ben şimdi Mete ile oynuyorum. Sonra da Mine ile kayalık oyununu oynayacağım. Ondan sonra seninle birlikte oynayabilirim.
Ne zaman istersen Niloya.
Bütün oyunlar çok güzel. Neden bir arada oynamıyoruz? Buldum. Abi, Mine. Hep birlikte oynayabiliriz.
Nasıl?
Tospik'i kurtarmak için hep birlikte tepeleri aşarız. Sonra kayalıklara ulaşırız. Bisikletlerimizle kayalıkların arasından geçer, denize varırız. Denizi aşar, Tospik'i kurtarırız.
Bu harika. Evet, çok güzel.
Hadi Tospik'i kurtaralım.
Abi Mete, Mine, duydunuz mu? Tospik nerede? Bekliyor bizi uzaklarda bir yerlerde. Hadi binelim bisikletlere, pedal çevirelim, yolları aşalım. Tepeler engel değil bize, patenlerle kayalım, tepelerden uçalım. Denizler çıkarsa karşımıza sörf yapalım.
Dalgaları aşalım. Abi Mete Mine duydunuz mu? Tospik nerede? Bekliyor bizi uzaklarda bir yerlerde.
Bakın Tospik orada. Sonunda Tospik'i bulduk. Tospik'i kurtardık.
Yaşasın!
Harika. Birlikte oynamak çok güzelmiş. Hadi bir daha oynayalım. <laughs> Oynayalım. <laughs> Karınca saygısı. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Oo, o da bir şey mi Niloya? Ben topu omuzlarımda bile sektiriyorum. Yakala Mete. Top kaçtı, koş. <laughs> Niloya topu bana doğru atsana. <laughs> Peki Mete.
Niloya, Mete.
Efendim anne.
Ayşeciği bir türlü uyutamıyorum. Tam uyudu derken sesinizle hemen uyanıyor. Acaba diyorum biraz ötede mi oynasanız?
Özür dileriz Fatoş teyze. Ayşeciğin uyuduğunu bilmiyorduk. Tamam anne, biz başka yerde oynarız.
Teşekkür ederim çocuklar.
Ayşecik de hemen uyanıyor. Ne var sanki biz oynarken uyusa? Üzülme Mete, bizim orada oynarız. Evet, hadi gidelim. Tospiş uyumuş. Uyandıralım mı Tospik'i? O da bizimle oynasın. Hı hı. Tospik! Tospiş! Uyan artık. Beraber oyun oynayalım. Niloya karıncalara bak. Aa, karıncalar ne yapıyor böyle? Yuvalarına yemek götürüyorlar. Tospik'in etrafından dolaşıyorlar. Karıncalar neden böyle yapıyor? Tospik'i rahatsız etmemek için. Karıncalar çok saygılı. Evet, çok saygılılar. Mete gel, biz de karınca saygısı gösterelim. Tospik'i uyandırmayalım. Tamam. Niloya, kuşlar yuva yapmış buraya.
Kuşlar! Anne kuş yavrusunu uyutuyor olabilir. Ne yapacağız şimdi? Karınca saygısı göstereceğiz. Kuşları rahatsız etmeyeceğiz. Merak etmeyin kuşlar. Biz de karıncalar gibi saygılıyız. Gidip başka yerde oynayacağız. Bundan sonra herkese karınca saygısı göstereceğiz. Karınca saygısı.
Karınca saygısı bu, benzemez hiçbir şeye. Kocaman sevgisi vardır, herkesi alır içine. Tabiatın sesine bak, bak ne diyor bize dinle. Sev, say ve koru, işte budur birlikte yaşamanın yolu. Karınca saygısı bu, benzemez hiçbir şeye. Kocaman sevgisi vardır, herkesi alır içine. Yüreğinin sesine bak, bak ne diyor sana dinle. Her canlı değerli, hepsi çok kıymetli, sevelim hepsini.
1, 2, 3, tıp. Tıp.
Aa çocuklar, ne yapıyorsunuz böyle?
Ayşeci'ye karınca saygısı gösteriyoruz.
Karınca saygısı mı?
Evet anne, karıncalar herkese çok saygılı. Uyuyan Tospi'yi rahatsız etmemek için yollarını değiştiriyorlar. Biz de Ayşeci'yi uyandırmamak için tıp oynuyoruz. 1, 2, 3, tıp.
Aferin size. Çok iyi düşünmüşsünüz. Ama Ayşecik uyandı. Artık istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Hatta bekleyin Ayşecik de gelsin yanınıza.
Hadi yine top sektirelim. Evet ama yerde oturup sektirelim ki Ayşecik de oynasın bizimle. Tamam, hadi başlayalım. Hoppa! Ayşecik, hadi at topu. Niloya kayıp.
Oh, bitti. Sonunda ödevimi bitirdim.
Aferin benim oğluma. Artık uyuman gerek.
Proje ödevime başlayacaktım baba. Maket ev yapmam gerekiyor.
Yarın okuldan sonra yaparsın Murat. Şimdi uyku zamanı.
Peki anne.
Tospiş, uyku zamanı geldi.
İyi uykular tatlı kızım.
Tospiş, uyuma kalk. Çok işimiz var. Abim ödevini yapamadı. Ona yardım etmeliyiz. Önce evi çizelim. Şöyle.
Niloya, kahvaltı hazır. Aa, Niloya yavrum, neyin var? Hasta mısın yoksa?
Anneciğim ben iyiyim. Ellerine sağlık anne. Ben bahçeye gidiyorum. Çok uykum var. Çok uykum var. Şimdi oynayamam. Gece geldiğinde, gündüz bittiğinde, uyumalısın sen de tatlı rüyalar içinde. Uykun geldiğinde, yorgun düştüğünde, uyumalısın sen de tatlı rüyalar içinde. Güzel rüyalar gör düşlerinde, bütün sevdiklerin olsun hep seninle. Güzel rüyalar gör düşlerinde, bütün sevdiklerin olsun hep seninle.
Saklambaç.
Hadi Niloya, saklambaç oynuyoruz.
Hı, saklambaç mı? Ben çok yorgunum.
Yorgun mu? Ama neden?
Ben mi? Hadi saklambaç oynayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Niloya! Kızım neredesin?
Niloya!
Niloya hiç böyle yapmazdı.
Keşke saklambaç oynamak için ısrar etmeseydim.
Odasına iyice baktınız mı?
Canım kardeşim benim. Bana yardım etmek için proje ödevime çalışıyormuş.
Ben onu çalışırken hiç görmedim.
Ben de görmedim.
Demek ki siz uyurken çalışmış.
Ah, sessiz olun. Şşt.
Niloya!
Niloya!
Aha.
Günaydın.
Abi, ne yapıyorsun burada?
Unuttun mu Niloya? Saklambaç oynuyorduk.
Ben uyuyakalmışım.
Ödevimi yapmak için gece boyunca çalışmışsın. Çok yorulmuşsun. Buna gerek yoktu Niloya. Gündüz beraber yapabilirdik. Seni bulamayınca çok korktum.
Özür dilerim abi. Bundan sonra geceleri uyuyacağım. Sizi meraklandırıp üzmeyeceğim. Söz veriyorum. Çuval yarışı. Bu sene çuval yarışına ben de katılacağım. En birinci ben olacağım. Keçi dur. Keçi, çuval yarışına ben katılıyorum, sen değil. Şimdi zıplayacağım. Ah! Of, çuvalla zıplamak çok zor.
Çuval yarışımız başlıyor. Ve şimdi... Keçi, kafamı karıştırıyorsun. Azıcık susar mısın?
Zıplıyorum. Çuvalla zıplıyorum. Birinci ben olacağım. <laughs> Kimse beni geçemez. Merhaba Niloya. Mete, ne kadar hızlı böyle. Daha hızlı zıplamalıyım. Bu yarışı ben kazanacağım. Merhaba Mete. Niloya dikkat et. Keçi. Ah! Görüşürüz Niloya. Ah. Ah.
Girdim çuvalın içine, hoplaya zıplaya sevinçle. Girdim çuvalın içine, hoplaya zıplaya sevinçle. Bu defa geçtim herkesi, hoplaya zıplaya sevinçle. Bu defa geçtim herkesi, hoplaya zıplaya sevinçle. Bulutların üstünde, hoplaya zıplaya gezerim. Bulutların üstünde, hoplaya zıplaya gezerim. Nehrin içinde yüzerim, hoplaya zıplaya sevinçle. Nehrin içinde yüzerim, hoplaya zıplaya sevinçle.
Merhaba, çocuk şenliğimize hoş geldiniz. Bu sene çocuk şenliğimizin açılışını çuval yarışması ile yapıyoruz. Küçük çocuklar arasında yapılacak yarışmaya Niloya, Mete, Mine ve Elif katılıyor. Kazanan yarışmacılara sürpriz ödüller verilecek. Yarış başlıyor. Yarışma başladı. Niloya, Mete, Mine ve Elif birlikte zıplıyor. Niloya ve Mete öne geçti. Acaba kim kazanacak? Mete güçlü bir zıplamayla öne geçti. Yarışmanın birincisi Mete mi olacak? Niloya daha hızlı zıplamaya başladı. Niloya Mete'yi geçti. Yoksa yarışmayı Niloya mı kazanacak?
Ah, ah, ayağım. Mete. Ayağım.
Mete küçük bir kaza geçirdi sayın seyirciler. Niloya yarışmayı bıraktı.
Mete iyi misin? Ben iyiyim Niloya. Yarışmayı bırakma. Yarışma önemli değil Mete. Ayağın iyi mi? Birazcık acıdı.
Yarışmanın birincisi Mine oldu. Elif hemen onun ardından tamamlayarak ikinci oldu. Küçük Çocuklar Çuval Yarışması'nın birincisi Mine. Yarışmanın ikincisi Elif. Sürpriz ödüllerimiz bitmedi. Niloya ve Mete yarışmayı tamamlayamadılar ama onlar da bir ödül kazandılar. Birbirlerine yardım eden Niloya ve Mete arkadaşlık ödülünü kazandı.
Kazandık!